2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 Soru 3 Cevap programının bu haftaki konuğu İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç oldu. Sayın Kılıç ile Eskişehir'deki kentsel dönüşüm ve yapı stoğu üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz başkanım, sağ olun. Başkanım, Eskişehir'deki yapı stoğu ile ilgili bir çalışmanız vardı. Bu çalışma tamamlandı mı?
Evet.
Ne söylemek istersiniz?
Bu çalışmayı biz tamamladık. Sizin de bildiğiniz gibi Eskişehir'de Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde bir protokol imzalamıştık. İlçe belediyelerimiz ve Büyükşehir Belediyesi ile. Eskişehir'de şehir merkezinde bulunan 52 bin binayı biz bu yöntemle inceledik. Bu 6306 sayılı kanunun ekinde tariflenen hızlı değerleme yöntemi. Binaları gözlemsel olarak bir depremde gösterecekleri davranış hakkında fikir sahibi olmanıza yarıyor. Biz de bu işi 20 mühendis arkadaşımızın sahada çalışmasıyla, 3 üniversitemizin hocalarından oluşan bilim ve danışma kurullarıyla çok ciddi bir şekilde gerçekleştirdik ve hatta gururla söyleyebiliriz ki belki Türkiye'de de bu yöntemi en ciddi olarak uygulayan biz olduk. Bunun sonucunda da bir tabii sonuç haritasını, yapı stoğunun risk dağılım haritasını bina bazında değil ama bölgesel bazdaki dağılımını ortaya koyabildik. Bunu zaten Büyükşehir Belediye'miz niçin istemişti? Bir kere il afet risk azaltma planı gereği bunu yapmaları gerekiyor bir afet sonrası planlamaları yapabilmek için. Diğer bir konuda kentsel dönüşümün önünü açabilmek için mutlaka bunu altlık olarak kullanıp strateji planınızı hazırlamanız gerekiyor. Bu aşama gerçekleşmiş oldu diyebiliriz.
Başkanım, 5-6 bin bina yıkılmalı demiştiniz önceden yaptığımız bir röportajda.
Hı hı. Evet.
Hala böyle mi durum?
Böyle şimdi şöyle bir şeyden yola çıkıyoruz orada. Biz bu 52 bin binayı inceledik. Aslında bu 52 bin bina şöyle, Eskişehir'de 100 bin bina olduğunu düşünüyoruz o civarda. 52 bin bina da şehir merkezinde ve eski yapılardan oluştuğu için aslında geri kalan 48 bin de incelesek bu çalışmanın sonucunu çok değiştirecek bir şey olacağını ben sanmıyorum. Çünkü asıl incelenmesi gereken binaları inceledik. Orada bir hız ve ekonomi açısından sayıyı daraltmış olduk. Şimdi buranın içine baktığınız zaman yaklaşık işte o 5000 kadar bir binayı biz çok riskli görüyoruz. Dolayısıyla bir deprem esnasında da bu 5000 binanın yıkılma riski yüksek. Biz dolayısıyla bir deprem olmadan önce bu 5000 binayı yenilemeliyiz ki depremde şehrimiz depreme dayanıklı bir şehir olsun veya o depremdeki o kaosu yaşamayalım. Çünkü biliyorsunuz arama kurtarma faaliyetleri tabii ki çok önemli faaliyetler ama ne yaparsanız yapın arama kurtarma faaliyetlerinden başarılı bir sonuç çıkmaz. Bakın Gebze'de bir bina yıkıldı. Sadece bir bina yıkıldı. Deprem olmadı. Dolayısıyla depremde ne oluyor? Altyapılar çalışıyor. Türk Yani telefonlar çalışmıyor, altyapılar patlıyor, bir yerden bir yere ulaşamıyorsunuz, bir sürü yıkılan bina var. Hiç öyle bir durum yoktu. Sadece bir bina yıkıldı. Ve şansa o binanın içinde de sadece bir aile var. Ve bütün Türkiye oraya hücum etti. İşte açıklamalara göre 6 tane arama kurtarma köpeği, 10 tane arama sismik cihazlar, işte 300'ün üzerinde personel. Şimdi siz bu çalışmaya ne diyebilirsiniz? Müthiş özverili bir çalışma. Yani bundan daha iyi bir arama kurtarma yapılamaz herhalde yani. Ama buna rağmen ne oldu? Maalesef ki Allah rahmet eylesin. Orada bizim sadece bir ailemiz vardı. Sadece bir tane vatandaşımız kurtulabildi. Şimdi buna işte arama kurtarma faaliyetleri yetersiz de ondan oldu falan mümkün değil. Böyle değil. Ama şunu gösteriyor olay bize. Siz ne yaparsanız yapın, bu iş arama kurtarmayla, enkazla, mücadeleyle çözebileceğiniz bir iş değil. Şimdi biz yapı stoğunda ne diyoruz? 4-5 bin bina diyoruz. Bakın sadece Eskişehir'de deprem olması da gerekmiyor. Şimdi en son bakıyoruz bilim insanlarının açıklamalarına. İşte bu Sındırgı'dan sonra Simav fayı diyorlar. Tehlike kazandı diye. Şimdi Simav bize çok yakın. Simav'da bir deprem olursa Allah korusun diyerek söyleyelim gene ama bunlar olacak. Simav'da bir deprem olursa Eskişehir'de 4-5 bin bina değil de sadece 10 bina yıkılırsa gene Eskişehir çok büyük bir kaosa giriyor. Çünkü bizim ana arterlerimiz bunlar. Bizim Yunus Emre Caddesi, Atatürk, Doktorlar, Sivrihisar, bunlar bir binanın kapanması, bir yıkılması, bir caddenin kapanmasına yetiyor. Burada bir 20 binanın yıkılması demek şehrin kaosu demek. Biz 4-5 bin bina risk, yani çok riskli diye düşünüyoruz bu çalışmaya göre. Aynı zamanda işte 52 bin binanın da toplamda işte 25-30 bini 99 öncesi. Hani o baktığınız şeye göre bu riski arttırıp azaltabilirsiniz. Ama iyice riskliler diye azaltmaya çalıştığınızda sayı 4-5 binlere iniyor. Ama bu 4-5 bin sayısı hani biz çok yanılmış olalım, 1000 olsun gene çok büyük kaos. Altından gene kalkamıyoruz. Mücadele etmemiz gereken şey bu olduğu için bizim bir an önce bu binaları yenilememiz gerekiyor. Kentsel dönüşüm yapmamız gerekiyor.
Başkanım, kentsel dönüşüm demişken siz kentsel dönüşümle de ilgileniyorsunuz.
Evet.
Eskişehir'de kentsel dönüşüm yeterli mi ya da belediyeler bu yükün altından tek başına kalkabilirler mi?
Eskişehir'de kentsel dönüşüm yeterli değil. Tüm Türkiye'de de kentsel dönüşüm yeterli değil. İstanbul'da da kentsel dönüşüm yeterli değil. Eskişehir'de de belediyeler bu işin altından kalkamaz. Başka herhangi bir ilde de belediyeler bu işin altından kalkamaz. Zaten kalkabiliyorsalar şimdiye kadar kalkarlardı. Şimdi 99 yılını milat kabul edersek 99'dan bugüne kadar hiçbir yerde böyle ciddi anlamda biz bu şehri sağlamlaştırdık, dönüştürdük dediğimiz bir kentsel dönüşüm yok. Dolayısıyla bu iş olmuyor. Ama neden olmuyor? Çünkü bu vatandaşın evini, ben senin evini yıkacağım, yenisini yapacağım, para vermene gerek yok diyebileceğiniz bir ekonomi zaten yok. Yani böyle bir şey mümkün değil. Bunu yani hiçbir devletin de kolay kolay yapabileceğini sanmıyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela vatandaş 3+1 evini verir ama karşılığında yeni, daha modern bir 2+1 ev almaya razı olur. Belediyeler burada imar planlarını yapar. Buralara biraz kat artışları, yoğunluk artışları verir. Ama kesinlikle ayrık nizama geçmek ve adalar bazında, mahalle bazında bir imar planı yapmak kaydıyla. Fakat belediye bunu yaparken de mevcut imar kanunlarına göre yapmak zorunda. Ama mevcut imar kanunları buna izin vermiyor. Çünkü mevcut imar kanunlarında mevcut yerleşim yerlerinde şu maddeyi kullan, yeni yerde bunu kullan diye bir şey yok ki. Her yerde aynı kanun geçerli. Burada da ne olacak o zaman? Hükümet de belediyelere bunun desteğini verecek. Yani o imar kanunlarıyla belediyelerin önünü açacak. İşte İstanbul'da yaptığı yarısını bizden kampanyasıyla onu mesela Eskişehir'e de uygulayacak. Ayşe Hanım'ın da bir açıklamasında vardı o. Mesela çok güzel Ayşe Başkan, teşekkür ederim kendisine. Çok güzel bir irade koyuyor ortaya. Diyor ki yarısı bizden kampanyası yapılsın Eskişehir'imizde de. Biz de belediyeler olarak imar planlarını hazırlayalım, bu işi yapalım diyor. Yine Güran Albayrak'ın açıklamalarını okuyoruz. Ona da teşekkür ederim. O da çok olumlu bir siyasi bu konuda. Dolayısıyla yavaş yavaş iş şeye geçti. Hani biz hep şey açıklaması yapıyorduk. İşte senin suçun benim suçum, senin görevin benim görevim kavgasını bir bırakın. Şu işi siyaset üstü alın diye bir serzenişte bulunuyorduk vatandaşlar olarak. Şimdi görüyoruz ki hakikaten iş oraya biraz gitti. Eskişehir'in siyasileri bir beraber hareket edebiliyorlar gibi, bir şeyleri çözebilecekler gibi. Şimdi de onu istiyoruz. Yani işte bunu yapılacak olan şey bu. İmar kanunlarındaki yeterli değişiklikler yapılacak. Yarısı bizden gibi kampanyalar yapılacak. Belediye imar planlarını değiştirecek. Vatandaş 3+1 evimi al, 2+1'i ver, yeter ki canımız kurtulsun diyecek. Ben ölürsem de evimde öleyim demeyecek. Bu şekilde ne oluyor o zaman? İşte vatandaş, belediye, devlet veya hükümet, belediye de devlet de orada terimi nasıl söylemek lazım? Belediye, vatandaş ve merkezi iktidar, yerel iktidar. Hepsi el ele gelirse bu iş çözülür mü? Niye çözülmüşsün ki? Çözülür, çok da güzel olur.
Başkanım, Eskişehir'de son zamanlarda ESOGÜ Tıp Fakültesi binasının hani yeniden yapılması ya da güçlendirilmesi tartışmaları var.
Evet. Hı hı.
Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Onu şöyle anlatayım ben. Şimdi hızlıca bir güçlendirme nedir onu konuşmamız lazım. Bir binayı incelediniz. Şimdi bizim mesela hızlı değerleme değil de detaylı performans analizi yaptınız. Bu bina depreme dayanıksız çıktı. Yani depremde çok ağır bir hasar alır veya yıkılır demek.
Karşınızda iki seçenek var. Bir, binayı yıkıp yeniden yapmak. İki, bu binayı güçlendirmek. Peki ne olursa güçlendireyim, ne olursa yıkıp yeniden yapayım. Orada da şunu söylüyor. Diyor ki eğer güçlendirme maliyeti yıkıp yeniden yapmanın maliyetinin %40'ını geçmiyorsa sen bu binayı güçlendir diyor. Yani binayı yıktık, yeniden yaptık, maliyeti 10 liraysa senin güçlendirme maliyetin 3,5 liraysa tamam güçlendir diyor. Ama 4,5 liraysa binayı yık diyor. 4,5'a güçlendireceğine 10 liraya yeni binayı yap diyor. Ama bunu derken herkes için diyor. Konut için de diyor, okul için de diyor, hastane için de diyor. Ama burada özel bir durum var. Burası hastane. Şimdi biz güçlendirmeye bakacağız. Kaç çıkıyor maliyet ben bilmiyorum ama 4'ün yani %40'ın üzerindeyse zaten yıkılıp yeniden yapılması lazım. Peki %40'ın altındaysa o zaman da gene güçlendirilir diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Çünkü burası bir hastane binası. Siz şimdi bu binayı güçlendirdiniz. Hani yeniden yapmak 10 liraydı ya. Güçlendirdik, 3 liraya güçlendirdik. Ama bu hastanenin eksikleri bitmeyecek ki. Yani bu hastane 40 yaşında hastane. Bu hastanenin içinde belki tesisatlar eskidi. Eminim ki ameliyathanelerinin yeriydi, havalandırmasıydı. Eskilikler vardır, tuvaletinde vardır, işte hepimiz kullanıyoruz. Biz oraları da şimdi bu sene güçlendirdik. Seneye tuvaletlerini yeniledik. Öteki sene tesisatlarını yeniledik. Gene bir mantığı yok. Yani gene yıkıp yeniden yapmak gene geçecek. Bir de şimdi olay sadece maliyet mi? Şimdi bu bir konut binası olsa kiraya taşınırsın, evini güçlendirirsin, geri taşınırsın. Veya gidersin eşinde dostunda kalırsın. Ama bura hastane. Biz şimdi burayı güçlendirirken ne diyeceğiz hastaya? Git arkadaşında kal diyemeyiz ki. Bu hasta yani bunu başka hastaneye mi sevk edeceksin? Zaten yetmiyor hastaneler. Zaten insanlar randevu bulamıyor. Bu hastanenin bir kapasitesi var. Dolayısıyla biz burayı hastaneyi güçlendirirken bir defa hastanenin kapasite kaybı var. Bunu maliyete koyacak mıyız? Ki bunun maddi karşılığı var mıdır? Sonuçta orada insan canı söz konusu. İkincisi bu tıp fakültesi binası, bizim binalara şöyle bir bakış açımız var yönetmeliğimiz. Biz mesela konutlar depremde ağır hasar alsın, ertesi gün biz evde kalmayız, başka yerde kalırız. Sonra bakarız onun hasarına. Ama hastane veya okul binaları mesela, camiler o depremde hasar almasın. Biz ertesi gün bu okulları işte yatakhaneye çevirelim, aşevine çevirelim. Bir camiyi mesela hastane yapalım geçici gibi kullanacağımız. Onun için depremin ertesi gün de bize lazım olan binalar. Hastaneler deprem esnasında bile lazım olan binalar. Şimdi okuldasınız, deprem oluyor. Çıkarsınız dışarı. Bina zaten yıkılmayacak. Sağlam yaptık. Girersiniz içeri. Hastanede ameliyat esnasında deprem olursa ne olacak?
Yani çık geri gir içeri gibi bir şansınız yok. Onun için ne oluyor? Şehir hastanelerinin altına sismik izolatörler koyuyorlar ki deprem esnasında o sarsıntıyı bile hissetmesin. Ameliyat da kesintiye uğramasın diye. Şimdi bunun maddi bir karşılığı var mı böyle bir şey? Bu muazzam, böyle olması gereken bir şey. Dolayısıyla bu işi hiç net olarak yani şunu söyleyebiliriz. Bir kere tıp fakültesi güçlendirmeye kesinlikle girmeden öncelikle orada zaten arazileri de büyük. Yeni bir hastane yapılması gerekiyor. Modern. Hem öğrenci yetiştirecek, hem ihtisas hastanesi olacak, hem hastalara bakacak, bize şifa dağıtacak. Modern bir hastane yapılacak oraya. Bu hastane yapılırken de devam edecek. Sonuçta hizmet vermeye kaç yıldır ediyor. Bu hastane tamamlandıktan sonra buraya taşınacak. Bu hastane faaliyete girdikten sonra diğer binayı boşaltmış olacağız ya, mevcut binayı. O zaman ona karar vereceğiz. Diyeceğiz ki biz bunu güçlendirelim mi, yıkıp yeniden mi yapalım? Güçlendirme maliyeti düşükse zaten boş bina güçlendirirsiniz. Ondan sonra ne yapacağız o binayı diyecek olurlarsa. Burası zaten bir üniversite, yani bu bina boşa gitmez. Ya hastanenin illaki ekstra bir şeye ihtiyacı vardır ya da orada bir mühendislik fakültesinin bir şeye ihtiyacı vardır. Bu bina kullanılır. Hiç kullanılmıyor, güçlendirme maliyeti yüksek, o zaman da yıkarsınız. Yani olay illa bu hastaneyi yık, yeniden yap yerine burada yap, ondan sonra yıka gitmesi gereken bir süreç var. Dolayısıyla Eskişehir'in de tıp fakültesi bir değeri, böyle bir değeri de yani 2025 yılına kadar gelmiş. Bu yıldan sonra heba etmemek lazım. Eskişehir'e yakışan çok böyle son sistem donatılmış bir hastane yapmak lazım. Size çok teşekkür ederim bu programı gerçekleştirdiğiniz için. Biz de sizin sayenizde görüşlerimizi vatandaşlarımızla paylaşmış oluyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. 2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 Soru 3 Cevap programının bu haftaki konuğu İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Orkun Kılıç oldu. Sayın Kılıç ile çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Bize verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.